Cilt bakımı nedir?
Cilt bakımını herkesin düzenli olarak yaptırması gerekir. Herkes pırıl pırıl, lekesiz, sivilcesiz, genç bir cilde sahip olmayı ister. Bunlar sağlıklı ciltte olur. Sağlık için önce temizlik gerekir. Evde yaptığımız sabah akşam yüzü yıkamak, makyaj artıklarını temizlemek maalesef yeterli değildir. Evde kullandığımız ürünlerle yalnızca yüzeysel bir temizleme sağlayabiliriz. Sağlıklı bir cilt için aylık detaylı salon bakımlarına ihtiyaç duyarız. Salonlarda epidermis tabakasının bütün katmanları özenle temizlenir. Kişinin ihtiyacı olan vitaminler serum ve kremler ile desteklenir, sağlıklı bir cilde sahip olmasına yardımcı olunur.